Şimdi akım ve potansiyel sorularıyla arkadaşlar devam ediyoruz. Yani aslında bizim Ohm kanunu dediğimiz kanun bu. Serilik, paralellikte bunları kollara nasıl dağıtıyoruz? Bunu inceleyeceğiz. Şöyle basit örneklerle başlayıp sonra birazcık daha ağırlarına gireceğiz. Şimdi K ve M bizim için ana kol. Buradan bakın şu koldaki akımı üç amper olarak vermişler. Şimdi paralel bağlı devrelerde hatırlarsanız potansiyel aynıydı. O zaman potansiyel aynıysa V eşittir I çarpı R'den düşünüyorsun Ohm kanununda. Potansiyel aynıysa kollardaki I R çarpımlarının eşit olması lazım. O zaman iki kere üç altı ise burasının da altı volt olabilmesi için bir amperlik akım geçer diyorum. Daha sonrasında üç amper akım geldi, bir amper akım geldi L noktasına, ikisi birleşti ve R üç direnci üzerinden geçecek. Bir noktaya gelen akımlarla çıkan akımların toplamları birbirlerine eşittir. O zaman dört amper diyebilirim R üç direnci üzerindeki akımı. E, akımları bulmuşsak şimdi potansiyel değerlerini bulmak kolay. E, şimdi bakalım neleri istemişti. K L. K L arasındaki iki kere üç nedir? altı. O zaman burasınınkine altı volttur diyebilirsin. Ki burası da K L arasında kalıyor. Gene altı gelmesi gerekiyor. L M arası, L M arası burası. Potansiyel ne demek? Akımla direnci çarp. Çarp üç kere dört on iki. O zaman burası ne oluyor? on iki volt gelmiş oluyor. K M dediğimiz arkadaşlar şu ana kolu sorarsa o zaman bu şurasıyla şurası birbirlerine seri bağlı ya, seri bağlı devrelerde potansiyelleri topluyorduk. Ana kolunkine eşit oluyordu. O zaman K L arasındaki ile L M arasındakinin toplamı K M arasını yani ana kolu verecek demek. O zaman şu ikisinin toplamı gelmiş oluyor. O da ne oluyor? on sekiz volttur diyerek görmüş oluyorsunuz. Şimdi ikinci örneğimizi de beraber inceleyelim. Şimdi ne yapmış? Bakın böyle bir devre vermiş. I bir bölü I iki oranını soruyor. Tabii önce devredeki serilik paralellik durumunu bir e, görmek lazım. Bunların hepsi birbirlerine aslında paralel. Emin olamıyorsan harf ver. Yani burası X, burası X, burası da X. Buradan geldim burası Y, burası Y, burası Y. Yani ana kolda. Hepsi bunların arkadaşlar ana kolda kalmış. O zaman bunlar paralel bağlıysa gene paralel bağlı devrede V eşittir I çarpı R'den düşünüyorsun. Ne aynıydı? Potansiyel aynı. O zaman potansiyelleri eşit olacak şekilde I R çarpımlarını düşünmem gerekiyor. E, oran verdiğine göre o zaman kendime göre sayı değerleri de verebilirsin başka bir soruda.
Şimdi o zaman bunlar kaçta birleşir? E, I R'lerinin ortak olması lazım. O zaman üç, dört, iki ise bunlar on ikide birleşir. on ikide birleşiyorsa o zaman ne derim ben? on iki olabilmesi için potansiyel değerinin burasının dört, dört amper gelmesi lazım. üç kere dört on iki oldu. Burasının da ne olması lazım? Bakın on iki olması için üç amper olması lazım. üç kere dört on iki volt oldu. Oldu. Burasına baktığınız zaman gene on iki olabilmesi için ne olması lazım? altı amperlik akım geçiyor olması lazım. Potansiyelleri eşitledik. on ikide üç kere dört on iki, on iki ve on iki olarak. O zaman şimdi bizden istenilen akımlara bakıyoruz. I bir ve I iki oranını istemiş soru bizden. O zaman hemen bakalım. I bir dediğimiz arkadaşlar ana kol. Yani bu kollara dağılanların bunların tümünün toplamı. O zaman I bir dediğimiz şey bunları topluyorsun. Ne olur burası on üç oluyor değil mi? altı, dört, on, on üç. O zaman burası on üç oldu. on üç bölü diyorum. I iki dediğimiz bakın şurası. O zaman burayı hemen bir takip et. Hangi akım buradan geçiyor? dört amper. O zaman burası da dört dediğiniz zaman on üç bölü dört de buradan cevabınız gelmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar Ohm kanunu ile ilgili sorulara devam ediyoruz. Bunu biraz pekiştirelim diye. Şimdi ilk örneğimizde ne demiş? Şekildeki devre parçasında dirençler özdeştir diyor. Aynı birim yani. Voltmetrelerde okunan V X, V Y, V Z ilişkisi nedir demiş. Voltmetre biliyorsunuz devreye paralel olarak bağlanıyordu. Bakın şu X'e paralel bağlandığı için X'in potansiyel değerini ölçüyor. Bu Y'ninki ölçüyor. Bu da Z'ninkini ölçmüş oluyor. Şimdi biz potansiyeli arkadaşlar söylerken, potansiyeli bulurken ne yapıyorduk? Gene V eşittir I çarpı R'den yararlanıyoruz. O zaman potansiyel için akım ve dirence ihtiyacım var. Dirençler zaten özdeşti. O zaman akımları şöyle bir dağıtalım. Akım ilişkilerini kuralım yani. Şimdi şu iki devre birbirlerine paralelse buradaki direnç bir birim, buradaki direnç iki birim. Potansiyellere eşit olacak, I çarpı R'lere eşit olacaksa o zaman iki birimlik direncin olduğu yere bir birimlik akım versem, bir tane direncin olduğu yere de iki birimlik akım versem oldu. Değil mi? iki I R, burası da iki I R oldu. Potansiyeller eşit oldu. O zaman ana koldan geçen akımımız toplamlarına eşit olması lazım. Kaç oldu? üç I oldu. Bakın soruyu hallettik aslında. V X potansiyeli için o zaman ne dersiniz? iki I çarpı R. Yani iki I R buna geliyor. Y için baktığınız zaman Y için bakın şurası iki I R'dir ama sadece Y'ninkini sorduğuna göre o zaman onun direnciyle akımını çarpıyorsun. O zaman bununki ne oluyor? I R kadar gelmiş oluyor.
Z için de baktığımız zaman direnç R kadardı. üç I R kadar gelmiş oluyor. Dolayısıyla bizden istenen şimdi oran neydi? Ha, pardon, sıralama istemişti. O zaman ne oldu? üç I R. Yani V Z bizim için büyük olmuş oldu. V Z büyük. Ondan sonra kim geliyor? X geliyor. V X'tir. Ondan sonrasında da V Y'dir diyerek böyle bir sıralama elde etmiş oluyorsunuz. Yani sıralama ise burada kendine göre hani kuralı bozmadan tabii değerler vererek soruda ilerleyebilirsin. Şimdi ikinci örneğimiz arkadaşlar birazcık daha incelikli bir soru. Biraz öğrencilere zor gelen bir soru. Şimdi bakalım, ampermetreyi bazen böyle araya yerleştirirler. Orada bir yorum var, onu söylemek istiyorum. Şimdi önce hiç ampermetre yokmuş gibi düşünsek. Yani ampermetrenin biliyorsunuz iç direnci küçüktü. Biz pratikte sıfır diye kabul ediyoruz. E sıfır kabul ediyorsak burası boş bir tel. Dolayısıyla şu ikisi paralel kalır. Bu ikisi de kendi içinde paralel. O iki paralelden seri gelecek. O zaman şimdi ana kol potansiyelini vermişse, bakın ben nasıl başlıyorum işe? Ana kol akımını bulacağım, kollara dağıtacağım. Buradan geçeni bulmaya çalışacağım. O zaman elimde potansiyel değeri varsa devrenin bir eşdeğer direncini bulma, bulmaya çalışıyorum. Şu ikisi birbirlerine paralel kalır. O zaman paralel kalırsa şunlar için eşdeğer direncine, şurasının eşdeğer direncine ne diyeyim? R bir diyeyim. R bir eşdeğer direnci için ne diyeceğim? Çarp bölü topla. Çarptık kaç geldi? dört. Topladık kaç geldi? beş. Orası R bir dediğimiz şurası bizim için dört bölü beş kadar. Şurasına baktığımız zaman orasını da R iki diye söylemiş olayım ben. Üstüne çizmiyorum şekli karıştırmamak için, çünkü daha lazım olacak şekil bize. Burası için de çarp bölü topla dediğimiz zaman üç kere altı on sekiz çarptım. Topladığınız zaman dokuz. Burası da kaç geldi? iki gelmiş oldu. iki ohm birimde yazalım. Bu da ohm. Şimdi bunları ne yapacağız? Seri bağlı olduğu için bunları toplayacağım. Yani eşdeğer direnci bulmak için ben şu anda ne diyorum? dört bölü beş artı iki diyorum. Burası kaç gelir? iki kere beş on, on dört bölü beş. on dört bölü beş ohm geldi. Bakın kesirler gelsin. Hiç telaş etme. Sonuçta mutlaka bir sadeleşen bir şeyler çıkacaktır. Şimdi ana kol akımını bulmak için vır bağıntısından geliyorum. Potansiyelim ne kadar? kırk iki. O zaman kırk iki diyorum eşittir I çarpı R. I'yi aldım. Bakın ana kol potansiyelini aldığım için eşdeğer direnci alıyorum. Ne oldu burası? on dört bölü beş. Bakın sayılar güzelleşti burada. Bir, e, şurada bir sadeleştirme var. Ne kadardır? üç katı değil mi? O zaman şöyle çiziyorum. Şurası üç gelmiş oldu. Yani bizim için akımımızın değeri, ana kol akımının değeri buradan kaç geldi? üç kere beş on beş. on beş amper geldi. on beş amper diye arkadaşlar bulduğumuz neresi? Şurası.
on beş amper ana kol akımı. Şimdi on beş amperlik ana kol akımını kollara dağıtacağım. Şimdi buraya bakın dikkat. Şurası ve şuraya geliyor. Şunlar kendi içinde paralel olduğu için şimdi on beşi buraya dağıtacağız. Potansiyelleri eşit olacak şekilde. Bakın burada pratik bir şey söyleyelim. Burada dört biriminiz var. Burada beş birim var. Şey bir birim var. Toplamda beş biriminiz var. on beşi beşe bölersek üç birim. O zaman her birine üç birim düşüyor ama ters orantılıydı hatırlarsanız. O zaman ben buna diyorum ki buna üç amperlik akım, akım gelirken bu, bunun dört katı olduğu için üç kere dört on iki. O zaman on iki amper de buna gelmiş oluyor. Toplamları buradan ne oluyor? on beş amper oluyor. Yani burada matematiksel bir dağıtma işlemi yapıyoruz aslında. Daha sonrasından bakın bu iki tane akım şu ampermetreyi önce görmesen birleşip sonra tekrar bunların üzerine geliyor. O zaman ana kol akımı burada on beş oldu ya. Buradan tekrar kollara dağılıyor. Yani burası çünkü paralellik. Şurada birleşti, tekrar bir dağılma oldu. O zaman şimdi burada kaç birim var? Buna bir birim desem, buna da iki birim desem iki katı yani üç birim. on beşi üçe böl beş. O zaman bir tanesine beş gelecek, bir tanesine onun iki katı on gelecek. Hangisi hangisi dediğiniz zaman dirençle akım ters orantılıydı. Direnci küçük olana büyük olana küçük akım verelim. Yani beş amperi buraya veriyorum. Buraya da ne yapıyorum? on amperi veriyorum. Ve biz şu anda ne yaptık? Dirençlerin üzerlerinden geçen akımları bu şekliyle bulmuş olduk. Şimdi e, ampermetreden hangisinin geçtiğini burada birazcık yol izleyerek görmemiz gerekiyor. Şimdi bakınız buraya bir on iki amper gelmiş. Şuraya on iki amper gelmiş. E buna, şu direncin ihtiyacı olan on amper. on amper buraya giderken o zaman iki amper buraya sapmış. iki amper burada gelmiş. Ha, şimdi üç amper buraya gelmiş. Bakın yol ayrımlarına hep dikkat ederek üç amper buraya gelmiş. Buna gitmesi gereken beş amper. Buradan üç amper ilerlerken buradan da iki amper ilerleyip beşe tamamlıyor. O zaman ampermetrenin üzerinden geçen akım değeriniz de burada ne oluyor? iki amper olmuş oluyor diye düşünüyorsunuz. Bu tabii birazcık daha bir zor bir soruydu. Ama üzerinde tabii bir yöntem göstermek istedik. Akımın yolunu takip ederek de bazı şeyleri görmek gerekiyor. Evet, akım potansiyel sorularıyla arkadaşlar gene devam ediyoruz. Bunları biraz böyle inceleyeceğiz biz. Ee, şimdi ilk örnek sorumuzda bakın böyle bir devre verilmiş. Ee, buna göre e, bizden neyi söylüyor? Ampermetrede okunan akım değeri bir amper olarak verilmiş. Voltmetrede okunan akım değerin, şey potansiyel değerinin ne olduğunu soruyor. Şimdi e, ampermetre seri, voltmetre paralel bağlanıyordu. Şimdi bir de bu harflendirmeyi yaparken arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar derslerde şunu sorarlar.
E, hocam işte ampermetre ile karşılaşınca harf değiştirecek miyim, değiştirmeyecek miyim, voltmetrede ne yapacağım gibi. Bunu da söylemek adına bu örneği aldık. Şimdi ampermetrenin arkadaşlar iç direnci küçüktü hatırlarsanız. Yani ampermetrede direnç yok gibi ampermetrenin olduğu kolu boş bir tel olarak düşünüyorsun. O zaman burası K ise bakın. İlerliyorum. Burada direnç yok. Burasını da K diyorum. Voltmetre ile karşılaştığınız zaman iç direnci büyük olduğu için isim değiştirmeniz gerekir. Ama burada ana kol ismini L'yi veriyorum. Bakın voltmetre K L arasını ölçüyormuş. Yani ana kol potansiyelini ölçüyormuş. Daha sonra şurada bir harf değişikliğine ihtiyacımız var değil mi? Burasına mesela S gibi bir harf verelim. Ve şimdi biz bu devremizi birazcık daha açık hale getirelim. Akımın e, yoluna da böyle bakarak. Şimdi bakın dikkat ederseniz K, S, K, S arasında kalmış iki tane iki ohmluk direnç var. Şimdi ampermetre ve voltmetre sorularını da arkadaşlar eşdeğere girmeden devreyi açık haliyle yazarsanız daha iyi olur. Çünkü akım hangi kola ne kadar gitmiş bunu da görmem gerekecek ya. Onun için bakın şurasını ben indirgemeden şu anda buraya almak istiyorum. O zaman diyorum ki burada bir K'nız var. K buradan geldi. Burası K S ucu olsun. Yani şu iki ohmluk direnci şuraya yerleştirmiş oldum. Aynı şekilde K S arasında bir iki ohm daha yerleştiriyorum. Burasına iki ohm'u daha yerleştirdim. Burası da iki ohm oldu. Şurayı hallettik. Sonra S'den L'ye, S'den L'ye üç ohmluk bir direnç varmış. Burası L, burası da üç ohmluk direnci de buraya aldım. Şimdi ampermetrede okunan değer bir ampermiş. Bakın burada yolunu işte görmemiz önemli. Şimdi bakın K ucundan başlamışsın. Şuradan akımın geliyor. Buradan iki ohmun üzerine bir, e, bir miktar akım gidecek. Daha sonrasında ana kol akımı bakın ne yapıyor buradan? Şöyle şu teli dolaşıyor. Şöyle geliyor. O zaman burada ampermetrede okunan bir amperlik değer ne oluyor? Şu iki ohmun üzerinden geçen. Yani şurası benim için ne olmuş? bir amper olmuş. E şimdi baktığınız zaman paralel bağlı kollar dirençler de aynıysa şundan geçenin de bir amper olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla ikisi toplanarak ne olacak? Buradan geçecek. üç ohmluk direncin üzerinden ne yapmış o zaman? iki amperlik akım geçmiştir ve devreyi tamamlamıştır. Şimdi burada yolunu da baktığınız zaman bakın buradan iki amper akımınız geliyor. bir amper buraya, bir amper buraya sapıyor. Bakın buradan böyle devam ediyor. bir amper. bir amper de buradan geldi. iki amper birleşti ve ana koldan devam etmiş oluyor. Şimdi voltmetreye baktığınız zaman voltmetre arkadaşlar K L arasına yerleştirilmiş. Yani K L arasına yerleştirilmişse şurada voltmetre var. Voltmetrenin yeri burası.
Biz burada okunan potansiyel değerini istiyorsak, bakın hemen şöyle yapabiliriz aslında. Her şey açık burada. Şuradaki potansiyel değeri akımla direnci çarptın. Ee, iki volt olmaz mı? Burası iki volt. Bakın şurası da iki volttur. Ama paralel bağlı devrelerde potansiyel aynı, ikisini toplamıyorsun. Yani K S arasının potansiyel değeri iki volttur. Burası da iki volttur. Buranın uçlar arasındaki potansiyel iki volttur. O zaman şurasını iki volt olarak aldım. Burası için de akımla potansiyeli çarptık. Şey, akımla direnci çarptık, bize potansiyeli verdi. Ne oldu? iki kere üç altı. O zaman burası altı volt oldu. Dolayısıyla ne oldu bak? Şu ikisinin toplamı ana kolu vermiş oldu. Burayı yinelemek istiyorum. Bakın burası iki volt, burası iki volt diyor. Burasına dört volt demiyorsun. Neden? Çünkü burası paralel bağlı koldur. Paralel bağlı devrelerde potansiyel aynıdır. O zaman burası iki volttur. Burası da iki volttur. Yani K S arası bizim için iki volt gelmiş oluyor. Şuranın tamamı da iki volt olmuş oluyor yani. Dolayısıyla şu ikisinin toplamı yani sekiz volt. sekiz volt da bizden sorunun istediği cevap olarak gelmiş oluyor. Ee, şimdi şurada arkadaşlar isterseniz bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim ben de, belki daha netleşir kafanızda. Hani şurada hangisini alacağınızla ilgili. Bakın burada potansiyel aynı olduğu için bir tanesini alman yeterli. Ama şunu da yapabilirsin tabii. bir amper, bir amper buradan gelmiş. Yani buranın e, şuranın eşdeğeri üzerinden baktığınız zaman o zaman ne oluyor? Şurayı indirgemeye kalkarsan yani şöyle yazarak göstereceğim. Ee, burada yani şuranın eşdeğeri olarak düşündüğünüz zaman şuradaki e, direnciniz sizin için ne kadar gelmiş olur? E, bir ohm gelmiş olur. O zaman şuradaki direnciniz şöyle bir ohm. bir ohm burası gelmiş olur. E, direnciniz bir ohm. E, akım değeri de buradan ne oluyor? Şu iki, iki akımın toplamı kadar gelmiş oluyor. Yani iki amper gelmiş oluyor. Burası iki amper. Bakın iki kere bir iki. Yani burayı eşdeğer direnç üzerinden bakarsanız da gene iki volt gelmiş olur. Ama hiç gerek yok. Bir kolu paralel bağlı bir kolu buluyorsan oranın potansiyelini bulmuş oluyorsun zaten diye düşünüyorsun. Şimdi e, diğer bir örneğimizde arkadaşlar, bir de bu da biraz zorlanılan bir tipteki sorulardan. Reostayı koyuyorlar devreye. Reostanın sürgüsünü sağa sola çektiği zaman işte devrede bazı şeyler değişiyor. Bunları soruyor. Şimdi bu devrede de şurada bir reostanız var, dirençler var. Diyor ki reostanın sürgüsü ok yönünde kaydırılırsa akımlar nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar önce devrenin bütününe bir bakmak lazım. Devrenin bütününde şimdi Reostanın kol, olduğu kolu da alarak bunlar nasıl bağlanmış? Mesela biz buna K L gibi isim vermiş olsam gerek yok ama şöyle net görünsün diye. Bakın şu kollar, burası K, burası K, burası da K gelecek. Buradan geldiğiniz zaman burası L, burası L, burası L gelecek. Yani bu üç tane direnç ne yapıyor? K L dediğimiz ana kolda paralel olarak bağlanmış oluyor. Şimdi reostanın olduğu şu yukarıdaki kolda oynama olacak. Şimdi bakın şu iki kol, şunlara baktığınız zaman şimdi burada paralel olduğuna göre paralel bağlı devrede potansiyel aynı. Ana kolun potansiyeli ne ise bu noktaların potansiyelleri de aynı. O zaman bakın şu I üçün olduğu yerde direnç değişmiyor, potansiyel değişmiyorsa o zaman orada akım değişmeyecek demektir. Yani şimdi şöyle baktığımız zaman biz I, I bir, I iki ve I üç olarak inceliyoruz ya. I üç için baktığın zaman I üç değişmez. Neden? Potansiyel değişmedi, direnç değişmedi. O zaman bu değişmez diyorum. Bu tamam. Şimdi I ikinin bulunduğu kola baktığınız zaman bakın o da aynı değil mi? K L arasında kalmış ana kol. Potansiyel aynı. K L potansiyeli pilimizin potansiyeli. E, dirençte de bir değişiklik yoksa o zaman I ikide ne de yok, bir değişiklik yok. Onun için değişmez diyorum. I bire geldiğiniz zaman I bir reostanın bulunduğu kol. Şimdi buradaki reostanın ucuna dikkat etmen lazım. Reosta devredeki direnci arttırıyor mu azaltıyor mu? Şimdi artıdan akım gelmiş, yani şuradan akım geldi. Bakın buradan akım gelip böyle dolaşarak şöyleydi. Şu direnç devre içindeydi. E sen bunun sürgüsünü ok yönünde çektiğin zaman şuradaki direnç ne yapıyor? Azalıyor. O zaman direnç azalırsa o koldaki ne yapar? Akım artar. Potansiyel aynı çünkü. O zaman direnç azaldı, akım arttı. Yani I birde ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. I bire artar diyorum onun için. Artar. Geldik ana kol akımına. Bakın ana kol akımı kollara dağ-, dağıtılan akım. O zaman şimdi bu kol değişmedi. Bu kol değişmedi ama bu kolda akım artışı var. O zaman ana koldaki akımda ne yapmış olması lazım? Artmış olması lazım. Ana koldaki akımı da ne yapar diyorum? Artar diyorum. Burada şunu da söylemek isterim. Şimdi devredeki arkadaşlar, devredeki eşdeğer direnç de bir değişiklik varsa o zaman ana kol akımında da mutlaka değişiklik olacak demektir.